Onlar daha iyi yarınların peşinde koştular. Hiç tanımadıkları insanların hayatlarına varlıkları ve çabalarıyla katkıda bulundular. Onlar insanlara cesaret verdiler. Onlar fırsatlar yarattılar. Günlerini bu uğurda harcadılar. Bunu yaparken hiçbir ödül ya da övgü beklentileri yoktu. Sadece daha iyi yarınlara inandılar. Umut ettiler. Bu mücadeleden hiç vazgeçmediler. Bu program insanların hayatında fark yaratanları arıyor. Türkiye'nin dört bir yanında iyiliğin peşine düşüyor. Fark Yaratanlar başlıyor. Sevgili seyirciler, yeni bir Fark Yaratanlar hikayesine hoş geldiniz. CNN Türk'te yayınlanan programımız bu sezon 32 bölümde Türkiye'nin 32 fark yaratanının peşine düşüyor. Sabancı Vakfı'nın katkılarıyla hazırladığımız programda sizin önerdiğiniz isimler ince elenip sık dokunuyor ve özel bir jüri tarafından tek tek belirleniyor. Ve biz de Anadolu Kazan biz kepçe peşlerine düşüyoruz bu isimlerin ve onlar talep etmese de onların hepimize ilham vereceğine inandığımız hikayelerini tek tek araştırıyoruz. Bugün de karşınıza işte böyle bir hikayeyle geliyoruz. Viktor Ananias sıradan bir isim olabilirdi. Kendisi Şilili bir baba ve Türk bir anneden doğmuştu ve Türkiye'de yaşarken önce dünyayı dolaşmaya başlamıştı. Malum şu günlerde biz hep genetiği değiştirilmiş gıdaları tartışıyoruz, konuşuyoruz. Tarım sektöründe neler yaşandığına ise pek zamanımız kalmıyor. Oysa Viktor gerçekten bu işe kafasını ve gönlünü koymuş bir isim. Yıllardır Türkiye'de çıkarttığı Buğday dergisiyle ya da yaptığı aktivitelerle, çeşitli dernek oluşumlarıyla Türkiye'de organik tarımın ne kadar önemli olduğunun belki de ilham perisi diyebiliriz. Pek çok kişi organik tarım nedir derken Viktor Ananias gerçekten bu konuya kafa yoruyor ve organik tarımın Türkiye'de gelişmesi için de elinden geleni yapıyordu. Viktor Bey gerçekten bir fark yaratan. Nasıl bir fark yaratan olduğunu hep beraber izledikten sonra siz de anlayacaksınız. Günlerden pazar, saat sabah 10. Havada kötü bir İstanbul yağmuru var. Şehir daha güne uyanamamış. Ama güne çoktan başlayanlar da var. Burası İstanbul Kartal'daki ekolojik pazar ya da daha popüler adıyla organik ürünler pazarı.
İstanbul'un çoğunluğu pazar uykusunun ortasındayken organik tarıma gönül verenler erken saatte bu pazarın kurulması için Kartal'da buluşuyorlar. Üstelik bu çabayı bir kez de değil, her hafta gösteriyorlar.
Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Bitezden yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Bitezden yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet.
Türkiye'de şu an Samsun, Antalya, İstanbul'da Şişli ve Kartal'da her hafta organik ürünler pazarı kuruluyor. Pazarlarda Türkiye'de yetiştirilen organik ürünler tarladan büyük bir titizlikle tüketiciye ulaştırılıyor. Bu örnek pazarların öncülüğünü ve Türkiye'de ekolojik tarım bayraktarlığını Buğday Derneği yapıyor. Buğday Derneği ise fark yaratan bir ismin çabalarıyla yaşıyor. Viktor Ananias, Şilili bir baba ve Türk bir annenin çocuğu olarak İsviçre'nin bir dağ köyünde dünyaya geldi. Daha doğarken farklı bir kaderi de beraberinde getirdi.
Nereli olduğumu sorduklarında bayağı zor bir soru oluyor benim için. Çünkü hiçbir ırkın, hiçbir dinin, hiçbir coğrafyanın mensubu değilim tam olarak. İsviçre doğumluyum. Babam Şilili. Beytüllahim'den Şili'ye göç etmiş bir ailenin oğlu. Annem Türk ama onun da çatallanarak gidiyor geriye doğru soy ağacı. Dolayısıyla kendimi tam bir dünya vatandaşı olarak hissediyorum. Bu da aslında yaşama karşı sorumluluk alırken beni ayrım yapmaksızın bütün dünyanın yaşamını dikkate almak, dünyanın her taraf, herhangi bir noktasındaki, herhangi bir coğrafyasındaki bir insan bir doğa döngüsüne aynı derecede bağlı, saygılı ve hizmet etme aşkıyla dolu olmamı sağladı aslında. Böyle bir hayat hikayem var.
Viktor Ananias her ne kadar dünya vatandaşı olarak gayri resmi kayıtlara geçse de gerçek dünyayla tanışması Ege'nin bereketli topraklarında oldu. Ege'nin bir küçük köyünde hayatın yalın sırrından ipuçlarını öğrenirken erdemli bir hayatın peşine düştü. Hayatını bu ideali yaymak üzerine kurmaya karar verdi.
Ege'nin bir köyünde büyüdüm ve aslında yel değirmeninde vakit geçirdiğim, ekimlerin, hasatların yaşamın içinde bir ritüel oldu. Her şeyin kutlandığı ve yaşamın kendi içerisinde yeterli döngülerden oluştuğu güzel bir kırsal hayatta büyüdüm. Çocukluğumda böyle bir yurt dışından küçük yaşta geldim ve bu hayatı yaşadım. Değirmenci Bayram Efendi, Ali Çavuş, Fatma Yenge, bütün bunlar benim kazınan öğretmenlerim aslında. Zihnime kazınan, benliğime kazınan ve erdemli yaşamayı onlardan öğrendim. Yani aslında bizim hep sıkıntılarımız şu anda sosyal sıkıntılar, ekonomik sıkıntılar, çevreyi tüketmemiz, bütün sayacağımız, yapacağımız bütün olumsuz liste erdemli yaşamayı kenara bıraktığımız için.
Viktor Ananias'ın ilk gençlik yıllarındaki mesleği aşçılıktı. Yemekteki mutluluğun izinde dünyayı dolaşıyor ama ayakları her seferinde onu Anadolu'ya doğru geri götürüyordu. Ege'nin yeşil toprakları farklı bir sır fısıldıyor ve o bu sırrın peşinde nereye giderse gitsin yine Anadolu'ya dönüyordu.
Üniversite deneyiminden sonra elimden aşçılık geliyordu. Aşçılık yaparak birçok ülkeyi gezdim. Çeşitli şekillerde dünyaya çözüm getirmek için çabalayan inisiyatifleri ziyaret ettim. Bu kah İskoçya'da oldu, kah Güney Amerika'da, kah başka bir ülkede. Ve bu insanlara baktım neler yapıyorlar. Ve bunların hepsinde de özünde şunu gördüm. Benim köyümde bunlar yapılıyordu. Otelde çalıştım, çiçekçide çalıştım, miçoluk yaptım. Bütün bu işleri yaparken şeyi fark ettim. Bir yerde bir iş yapıyorum. Hakkını versem dahi çok büyük bir fark olmuyor insanların yaşamında. Yani bir aileyi mutlu ediyorum, iki aileyi mutlu ediyorum ama bu gerçekten yaşamda beni yeteri kadar tatmin eden bir fark değildi insanların yaşamında.
İşte bu düşünceden yola çıkan Viktor Ananias 1992 yılında Buğday Derneği'ni kurdu. Daha Türkiye'de hiç kimse organik tarımdan bahsetmiyorken, genetiği değiştirilmiş gıdalar ülkenin gündemini, hatta dünyanın gündemini henüz değiştirmemişken o sağlıklı bir tarımın ve sağlıklı gıdaların peşine düştü. Amacı söz üreten bir dernek kurmak değil, çiftçiyi eğiten, bilinçlendiren, tüketiciyi sağlıklı gıdalara yönlendiren aktif bir çalışma yapmaktı. Bunun için ilk olarak köylere, çiftçilere gitti. Onlara başka türlü bir tarım olabileceğini anlatmaya çalıştı. Kendisine inanan gönüllülerle birlikte Türkiye'de ekolojik bir hayatın temellerini atmaya başladı.
Köyde hasadı yapıyorduk. Hasatın içinden tohumluk ayrılıyordu. Gerisi buğdayı ele alırsak mesela, organizasyonumuzun ismi de olan bugün. Buğdayın bir kısmı, tabii onun ritüelleri var. Hasat ederken doğaya teşekkür var, şükran var. Hayvanlarla çalışmak var, paylaşmak var. Daha ekerken başlıyor. Ekerken kurda kuşa aşa diye atılıyordu tohum. Yani üçte biri bizim hakkımız olarak görülüyordu. O üçte birini de alıyorduk. Bir tarafa ayrılıyordu tohumluk. Daha sonra bir kısmı yıkanıyordu, bulgur yapılıyordu, un yapılıyordu, tüketiliyordu ve yediriliyordu. Yemek motivasyonundan çok yedirme motivasyonu. Köyde herkes birbirini zengin eder.
Erdemli yaşamayla bunları çözebiliriz. O zaman doğaya karşı, birbirimize karşı, kadına karşı, çocuğa karşı, güçsüze karşı, fakire karşı vicdanımızın çalışması için erdemli bir yaşamayı hedef edinmiş olmamız lazım. Ve her an ona göre davranıyor olmamız lazım. Bizim hayatımızın büyük bir kısmında tüketip, bir kısmında sadece gidip birilerine yardım ediyor olmamız, gidip bir doğa parçasını korumak için bir ufak efor sarf etmemiz, bunların hiçbiri yaşamı değiştirmeyecek, değiştirmiyor zaten.
Viktor Ananias'ın öncülüğünde kurulan Buğday Derneği bugün birçok alanda faaliyet gösteriyor. İlk olarak gönüllüler ve profesyoneller eşliğinde sahaya gidiyor ve çiftçileri ekolojik tarım konusunda bilinçlendirmeye çalışıyor. Daha verimli ve daha sağlıklı bir üretim modeli konusunda çiftçilere yol gösteriyor. Daha sonra karar verici mekanizmaları harekete geçiriyor ve özellikle politikacıları organik tarım konusunda bilgilendiriyor. Ankara'da ve yerel yönetimlerde organik tarımın lobi faaliyetlerini gönüllü olarak yürütüyor. Ekolojik pazarların açılmasını sağlayarak tüketicilerin organik tarımla buluşmalarını da sağlıyor. Bu pazarlar hem sertifikalı organik tarım çiftçisinin ürününün değer bulmasını sağlıyor hem de tüketiciye doğru yolu gösteriyor.
Buğday Derneği'nin ürettiği %100 ekolojik pazar modeli bütün ilgili tarafların hepsinin nedenini bilerek yaşama katkısını sunmak üzere paydaşı olduğu bir model. Yani ekolojik pazarda her taraf kazanıyor. Ekolojik pazarlarda doğa kazanıyor. Doğal kaynaklar kazanıyor. Toprak kazanıyor. Toprak kirlenmiyor. Su kazanıyor. Su kirlenmiyor. Suyun içinde, toprağın içindeki milyonlarca mikroorganizma kazanıyor. Biyolojik çeşitlilik o bölgede, tarımın yapıldığı bölgedeki bütün hayvanlar, bitkiler bundan nasibini alıyor, kazanıyor. Bölgedeki çiftçi, üretici kazanıyor. Bunları üreten bu çiftçinin kendisi de bunları tüketiyor, komşuları da tüketiyor, onlar kazanıyor. Sağlık kazanıyorlar. Sigorta şirketleri kazanıyor çünkü daha az sağlık gideri oluyor. İnsanlar daha az hasta oluyor. Tüketici kazanıyor, hemen yaşam düzeyi yükseliyor. Bunları tüketiyor ve bunlarla gönlü rahatlıyor. Satın aldığı şeyle bütün bu doğa korumayı ve bu insanların yaşamı desteklediğini biliyor. Çok fazla kazanan taraf var. Belediye kazanıyor, doğru bir hizmet yapmış oluyor. Koruyucu sağlık alanında çok az hizmet yapılıyor. Bu bir koruyucu sağlık hizmetidir. Sağlık hizmet deyince hepimizin aklına hastaneler gelir. Hastane kaybedilen sağlığın kazanılmaya çalıştığı yerdir. Sağlık için yapılan bir şey değildir hastane. Sağlık, ekolojik pazarlar tamamen bir sağlık hizmetidir. Koruyucu sağlık hizmeti. Yani bu gözle bakınca o kadar çok kazanan taraf var ki.
Eskiden çocukluğumuzda meyveler olsun, ıspanaklar olsun hep böyle fazla gelişmemiş. Gayet doğal olarak sunuluyordu pazarda. Tabii şimdi onu bulmak mümkün değil. Gerek alışveriş de yaptık ailece. Ürünler gayet güzel.
Ben ilk defa geliyorum. Daha henüz tam dolaşmadık ama eminim daha sağlıklıdır. Organik olduğu için tercih ediyoruz.
Peki fiyatları nasıl buldunuz normal?
Fiyatlar çok yüksek uçuk değil. Yani hemen hemen orta ailenin alabileceği fiyatlar. O düzeyde. Daha sağlıklı, daha doğal. Özellikle küçük torunum var. Ondan dolayı isteyerek özellikle gelip almak istedim.
Bursa Karacabey'in Kıranlar Köyü'nde yaşıyoruz.
Ne zamanlar geliyorsunuz pazara?
Pazara Şişli'ye ve Kartal olmak üzere cumartesi pazar üretim alanımızdan kalkıp buralara geliyoruz. Daha önceki yıllara baktığımızda üretilen organik ürünlerin %98 gibi büyük bölümü yurt dışındaki insanlara gönderiliyordu. Bu pazarlar sayesinde, pazarlarda oluşturan Buğday Derneği'nin sayesinde yeni yeni pazarlar oluşmaya başladı. Tüketicim, yani üreticiyle tüketiciyi buluşturdukları için burada derneğe ve belediyelere gerçekten teşekkür ederiz. Çünkü hem üreticinin direkt tüketiciyle buluşması çok önemli bir olay. Biz üreticiler kazanırsak yine organik üretim bazında yatırım yapacağımız için iyi para kazanıp organik üretimin daha genişlemesi için, daha floranın fazlalaşması için kendi altyapımızı kurarak daha iyi çalışacağımızı ümit ediyorum.
Ekolojik pazarda bir ürün satabilmek için üreticilerin, ürünün üreticisinin buğdaya bir yıl öncesinden başvurması gerekiyor. Ve bizim arkadaşlarımız, ekibimiz üretim planlamasının içerisinde hangi ürünün hangi dönemlerde ne kadar satılabileceğini tahmin ediyor. Çünkü burada eğer bir üretim planlaması yapılmazsa, ürün kontrolü olmazsa üreticilerin buraya çok büyük bir miktar ürünle gelip elleri boş dönme ihtimalleri çok büyük. Dolayısıyla bunun çok ince bir planlaması var, hassas bir planlaması var. Herhangi bir pazar gibi getirip yığıp satamazlar. Ürünün değer kaybetmemesi gerekiyor. Dolayısıyla belli oranda her üründen bulunması gerekiyor her hafta. Bu planlamaya göre başvuran üreticiler arasında bir planlama yapılıyor ve yıl boyu, yani 2009 senesinden 2010 senesinde neler satılacağını, kimlerin satacağını biliyoruz üreticilerin. Ve bu üreticilerin hepsinin ekolojik sertifikası olması gerekiyor. Yani üreticinin ve satacağı ürünün sertifikası, ekolojik sertifikası olması gerekiyor. Bu da ne demek? Ekolojik Tarım Kanunu'na göre yönetmeliklerde belirtildiği gibi bir sertifika kuruluşu, noter gibi sertifika kuruluşları var. Ve bunların birisiyle sözleşme yapıyor üretici.
Bütün üretimini o koşullara uygun, yani sentetik kimyasallar kullanmadan, herhangi bir kirletici unsurla herhangi bir bulaşma riski taşımadan tam bu yönetmelikte belirtildiği gibi yapıyor üretimini ve sertifikasını alıyor. Pazara gelirken de her hafta getireceği ürünlerin miktarlarını belirliyor, bunları bildiriyor. Bizim ekibimiz bütün hafta boyunca çalışıyor. Buğdaydaki ekip bütün Türkiye'den geliyor. Bütün Türkiye'den, Türkiye'nin her tarafından. İstanbul için bu söz konusu tabii. İstanbul için Türkiye'nin her tarafından geliyor.
Buğday Derneği son dönemde ekolojik pazarlar ile daha çok gündeme gelse de 6 yıldır sürdürdükleri ekolojik tatil programıyla da farklı bir projeye imza atıyorlar.
Buğday Derneği'nin Tatuta projesi var. Tatuta ayrı bir web sitesi olan 6 senedir insanların ekolojik çiftliklere tatil amaçlı gidebildiği bir sistem. Türkiye'nin 70 noktasında şu anda ekolojik çiftlikler var. Bunlar Tatuta sisteminin içerisinde. Tatuta da bir kısaltma. Ekolojik tarım turizmi ve bilgi tecrübe takası. Bunun bilgileri web sitesinden çok detaylı bulunabilir, ulaşılabilir, rezervasyon yapılabiliyor. İnsanlar bu ekolojik çiftliklere hem tatil amaçlı gidebiliyor hem de gönüllü olarak gidebiliyor.
Viktor Ananias yıllardır topraktan kazandığını toprağa vermeye çalışıyor. Mutluluğu yükseklerde, göklerde aramak yerine ayaklarının altına, yerdeki toprağa bakıyor. Deyim yerindeyse bastığı toprağa toprak diyerek geçmiyor, tanıyor.
Aklımı yitirdiğimi düşünen de olabilir. Para kazanmadığım için bana kızanlar da oluyor. Yaptığımdan çok hoşlanan, bundan faydalanan birileri de oluyor. Hoşlanıp örnek alan insanlar oluyor. Kendi yaşamlarına bir şey katanlar oluyor. Çok farklı. Herkes kendine göre bir tepki gösteriyor açıkçası. Ve benim için çok da önemi yok. Çünkü inandığım şeyi yapıyorum. Yani çevremdeki insanların onayını almak için yaptığım bir şey değil aslında bir yandan. İnandığım için yapıyorum ve sonuçlarını görüyorum. Yani şu anda ekolojik pazarın kahramanı ben değilim. Ama bunun içerisinde vizyonumla eğer işin başlatılması, işin yürütülmesiyle ilgili bir katkım oluyorsa bu bana yetiyor. Burada binlerce insanın gıdasını sağlıklı olarak alıyor olması, yüzlerce üreticinin bir şekilde daha önce satamadığı ürününü burada satıyor olması ve komşularına örnek olması, bu işin çığ gibi büyümesi en ufak bir zerre kadar faydam oluyorsa bile benim yaşamım için gereken motivasyonu veriyor. Bir yerde duysan birisi pazar kuruyor, birisi ekoloji. Oo, Türkiye'de zaten bununla karşılaşıyoruz. Birileri bu işin de rantını yemeye çalışıyor. Bu fikir artık o kadar güvenimiz yitirildi ki İyilik görünce bu iyiliği kesin birisi bize bir şey satıyor diye düşünüyor insanlar. Ve buğdayın en çok karşılaştığı sıkıntı bu toplumun içerisinde. Çünkü moda olan iyilikleri yapıyoruz hep. Moda oluyor. Çocuklara desteklemek moda oluyor. Bir işte herhangi bir konu moda olunca bütün meşhurlar, bütün birdenbire bir sürü sivil toplum kuruluşu ortaya çıkıyor. Devlet bununla ilgili bir şeyler yapıyor. Şirketler bu konuda finansman sağlıyor. Halbuki yaşamın bütünüyle ilgilenen, yaşamın bütününün iyilik üzerine, erdem üzerine kurulu olmasını sağlamak için çalışan insanlar ve ekipler çok az şu anda.
Viktor Ananias, yaşamını erdem üstüne kurmaya çalışan ender insanlardan biri. Hayatını toprağa adadı. Topraktan öğrendiğini yine topraktan hayatını kazanan insanlarla paylaştı. Daha iyi, daha sağlıklı bir yaşam olabileceğine inandı. Sadece kendi hayatını değil, milyonlarca insanın hayatını değiştirmek için yola çıktı. İlham perisinin peşine düştü. Türkiye organik tarımı konuşmuyorken çiftçileri gidip yanlarında eğitmeye başladı. Organik pazarlarla ekolojik tarımı şehirlilere anlattı, onlara ulaştırdı. Bu ülkenin toprağına verdiği emekle milyonlarca insanın hayatında kocaman bir fark yarattı. Viktor Ananias'ın hikayesi kolay bir hikaye değil. Türkiye gibi tarım toplumu olup medyasında tarım haberlerini hiç görmediğiniz bir ülkede bundan yıllar önce sabırla, azimle çalıştı ve bugün gerçekten Türkiye'de bir organik tarım varsa bunda Viktor Bey'in de önemli bir rolü oldu. Viktor'un hikayesinden çıkartılacak gerçekten çok dersler var. Gerçek bir fark yaratan.